Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta robot deneyleri yapacağız. Yanımda yine Kemal var. XTRUIS yani. Merhaba de. <laughs>
Evet. Bu kişiler gördüğünüz gibi kafasını.
Bu nasıl bir kafa ya?
Evet kanka, şimdi kafayı
Kafamı sikti.
şey yapacağım. Ezeceğim kanka. Kafam böyle hani ezilmiş olacak.
Aa!
Öldün mü?
Çarpıldım. Öldüm. <laughs>
Tamam, geri gel kanka o kapıya.
Zaten bu kapıdayım. Ya bu ne ya?
Niye öldün ki sen?
Bu nasıl bir video başlangıcı ya? Açın lan şu kapıyı. Açın lan kapıyı. Neyse ben kendimi sikeceğim.
Kanka aynı anda sana iki virüs saplayacağım. Geliyorum.
İyi tamam.
Geliyorum. Geliyorum sana saplamaya.
Neden bana saplıyorsun?
Hadi kanka. Benim kapımın oraya gel.
Senin kapıdayım zaten. Aa!
Robot olup. Sen ölmemişsin ki. Gel kanka gel. Gel gel. Gel buraya.
Çarpıldım ben. <laughs> Heh tamam. Düzelemiyorum.
Çık oradan. Çık oradan kanka. Ha tamam. Dur kapıyı açayım. Tamam çık çık çık. Çık oğlum çık oradan. Kapıya sıkışıyorsun. Çık gel benim arkamdayım. Gel buraya gel. Ha tamam be sonunda ya.
<laughs> Sonunda.
Yani iki virüs aynı anda. Kafana sapladım kanka. <laughs> O kadar büyük ki. Başka bir yere saplayamadım. Buraya diyorsun.
Bırak değil o.
Kanka gel sana bir sürü virüs çakacağım.
Brrr.
Mor falan olursun kanka.
Geberdim ben onu. Hı?
Bana mı saldırıyor? Allah! Sen bana saldırıyorsun.
Yo.
Saldırgan.
<laughs>
Elektrik atıyorsun bana ya. Aa! Sen de. Durun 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 durun. Saldırın. Gelme.
Canın gidiyor mu?
Kanka saldırma. Dur olduğun yerde bir seni öldüreyim, ben öleceğim.
Geber.
Lan bir öleceğim.
Bana ne?
Makro. Sal. Bizim adamlar öldürür seni kanka.
Aynen. Kanka bu sen misin?
Gel gel kanka benim kapımın oraya, ben de şey virüs alayım o zamana kadar. Tamam mı?
Tamam. Neredesin ki?
Ka. Ok mu?
Ok.
Ha?
Tamam.
İki bir saniye anda tekrar geliyorum.
Sen neredesin ki?
Ka- senin kapıya geliyorum. Benim kapıya işte. Neredesin sen?
Ne bileyim oğlum.
Nerede? Benim kapının oraya gel yine. Benim kapının orası mısın sen? Eren.
Ha.
Bekle kanka, kapı çaldı. Aa Eren sende mi oldu? Bekle geliyorum ben.
Tamam.
Geldim. Eren gel. Gel senle birlikte şey virüs seçelim robotlara. Gel kanka. Robotla, robotumuz bu kanka. Ve şuradan virüs al şuna tıklayıp. Bayağı bir tıkla kanka şunun tıklanan yerine. Sonra kanka eline şunu al. Tamam kanka şunu eline şunu al. Şöyle yapabildiği şeyi.
Bu ne? E. Nereden alacağım? Buradan.
Aldın mı onu eline? Üçe bas kanka, bunu al eline.
Lan.
Üçe bas. Üçe bas. Bir kere bas yeter kanka. Eline bunu al, tamam mı? Bu. Nail gun.
Oğlum onu nasıl alacağım?
Gel. Şu robotu sapla onu sonra. Tamam mı? Robotu sapla.
Ya üç üçe basıyorum olmuyor.
Hadi koş robotu sapla.
üçe basıyorum olmuyor.
Ha?
üçe basıyorum olmuyor. Bak. Olmuyor işte.
Eee. Kanka koş, koş koş. Gel gel, robot ne yapıyor? Kanka bu robot çok tehlikeli.
Kafası büyümesin bunun da.
<laughs> Oğlum sen ona basıyorsun alam alıyorsun, ben ona basıyorum alamıyorum. Çok saçma.
Üç al. Robota bas ona.
Ya üçe basıyorum olmuyor bir şey. Ay kaç kere söyleyeceğim ya.
Boş ver, boş ver. Bekle kanka, ben birazdan geliyorum. Oyundan çıkıyorum o yüzden.
Tamam.
Tamam oğlum. Elleme. Elleme.
Senin istediğin gibi. Aşkım. Para var. Yok. Para verelim. Bitti mi Zoom?
Bak baba. Giriyorsun şimdi o şifreyi falan buraya. Giriyorsun, tamam mı? Ama o, o çok az şey kötü görüntü veriyor ama olsun. Şuna tıkla baba. Her girince böyle oluyor ama. Tıkla oraya. El şifre. Tamam, oraya giriyorsun baba ama toplantısı olduğuna girmesin girmen gerekiyor.
Tamam. Evet. Bu kadar.
Tamam, buraya da ismini yazıyorsun. Yok ya oraya yazma baba. Direkt gir kan baba.
He?
Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Gelelim.
Öğretmenin şeyi mi? Mail falan diyor değil mi?
O başka bir şey. Baba. Baba.
E, kameranın şeyi nerede? Kameraya nereden bakabiliriz?
Bak zaman.
Ha?
Bu kamera. Evet de.
Yok ya.
Bak
Nasıl bu bu hale geldi? Kim nasıl bozuk?
bozuk falan değil.
Bozuk değil, normal işte ya. Zoom'da bu kadar gözüküyor. Zoom'da da küçük gözüküyor. Kötü mü aşkım bu? Yenisini mi alalım mı?
Kötü.
Ben.
Şimdi ben bu
Sesi falan gidiyor değil mi bundan?
bundan, bundan gidiyor.
Ha, tamam böyle.
Canım hadi bana ben gideyim.
Ne yapabilirsin ki bundan? He?
Bilmiyorum sen soslu moslu.
Tamam.
Nerede yaparım?
Sote gibi. İyi.
Domatesli falan.
İyi. Tamam aşkım, benim olmama gerek yok. Kurmuş zaten bu.
Ay, tek başıma mı katılacağım ya, ben tanımıyorum kimseyi. Nasıl katılacağım?
Kimse kimseyi tanımıyor. Sen katılmayacaksın. Kemal katılacak ya.
Hayır aşkım, ilk önce tanışmak için dedi ya.
Böyle bak, onlarla oynama bak.
Eren kanka geldim.
Tamam.
Gidiyorum senden oraya.
Tamam. Kayıt on dakika olmuş kanka. Sen gelene kadar.
Sen yaptın mı? Yaptın mı? Oyun öğrendin mi yani?
Hayır.
Ha? Oyun öğrendin mi kanka?
Hayır. Hayır.
Kanka oyna. Gelirim kanka yanına. Robot ol sen.
Nasıl olacağım?
Neden?
Ha, tamam. Oldum.
Aygan gel.
Tamam dur. Geliyorum. Gelemiyorum. Bu arada seni bekleyene kadar kayıt çok uzadı ya. Harbi kayıt çok uzadı seni bekleyene kadar. Sence bunu atabilir miyim?
Dur kanka.
Kanka robot oldum. Şimdi ne yapacağım?
Kanka benim yerim. Kendi yerim.
Bu musun sen?
Hayır o değilim. Sana vuran değilim ben. Gel kanka ben buradayım.
Bu musun?
Evet. Git kanka içeri.
Ya bu ne? Oy.
E gel ya da gel, gel kanka. Buraya geri gel.
Bu ne oğlum?
Ne oğlum sen adam, adam sana virüs oldu. Adam sana virüs koymuş. Gel içeri, gel içeri gir, içeri gir, içeri gir. Sana sen bana saldırıyorsun. İçeri gir. Ya içeri gir oğlum. Gir içeri.
Heh.
Ha ben şu an ellemiyorum.
Tamam ya. İzleyeyim ben de seni şöyle.
Bak ben şu an ellemiyorum bak. Otomatikman saldırıyor.
Niye çıkıyorsun oğlum ya? Ha çıkmamışsın.
Öldüm.
Kanka kim seni görünmez yaptı acaba, sorabilir miyim?
Ne bileyim oğlum.
Geliyorum kanka.
Buradayım.
Erencika! Eren Mancika. Gel kanka. Lan yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi.
<laughs> Yandım oğlum. Oğlum bu oyun ne zormuş lan. Değil mi?
Harbi yanıyorsun. Yandın robot abi. Erencika, Mancika. Verdim mi ben sana virüsü?
Evet verdin amına koyayım.
Vermişim.
La kaç kere sokacaksın?
Şöyle şöyle enjeklerini alayım.
Kaç kere? <laughs>
Tamam enjeklerini de aldım, gel buraya.
E ben çarpıldım.
Gel oğlum buraya, mantar oldum.
Çarpıldım.
İçeri gir.
Öldüm ben amına koyayım. Bu ne? <laughs> Bu nasıl bir deney? Ben öldüm. Kanka bana bak.
Ben nereden bileyim ya? Robota ne oldu la?
<laughs> Robot çarpıldı kanka.
Robot üstüne süperim ha. Öldü mü?
Kanka bu arada kayıt çok uzadı ya.
<laughs> Yeee savaşı, robot insanlar savaşı.
Neyse arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.